Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz. Ben bunda biraz gelişmiştim. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız yoruma telefon numaranızı yazın. Bir de sürümünüzü yazın. Bir de Minecraft Minecraft sürümünüzü yazın. Ve Minecraft'taki isminizi yazın. Ben 1.20.30.25 sürümünü kullanıyorum. Siz sürümünüzü yapın. Ben o sürümü belki bir şekilde yükleyeyim arkadaşlar. Ama telefon numaranızı da yazın ki yükledim gel beraber oynayalım diyebileyim. Arkadaşlar dediğim gibi ben bunda biraz geliştim. Çok uzun çekmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlar ben bir de sadece bir vurunca canım gidiyor. Başka hiçbir şekilde canım. Ama bu niye böyle görünüyor? Bilen var mı arkadaşlar? Bak. Baksana ya, çok saçma görünüyor. O yalan ben bunu bozdum, ne yaptım? Bunu niye böyle görünüyor? Ben yoruma yazabilir mi arkadaşlar? Neyse ya, çıkar şunu, önümü göremiyorum. Allah Allah. Arkadaşlar size nasıl bedava yükleyeceğinizi göstereceğim Minecraft'ı. Tüm sürümleri var, istediğiniz sürümü seçip yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir de ben belki bir tane arkadaşım var, onu da siz hani yazsanız ya sürümünüzü falan, telefon numarasınızı, isminizi Minecraft. İşte o zaman ben belki arkadaşımı da ekleyeyim. Onun sürümü da diyeceğim şey var. Onda da yükleriz. 3 kişi oynarız güzelce. Arkadaşlar bir de nasıl mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Sekran niye öyle göründüğünü ben şu silah modunu aktif etmiştim de o yüzden. Arkadaşlar ev yapayım mı? Daha ev yapmadım. Size kalmış. Yorumlara yazın. Yapayım mı yapmayayım mı? Yaparsam E yazın, yapmazsam Y yazın. Arkadaşlar ben ne yapacağımı unuttum.
Bir dakika, ben zırh yaptım mı? Yok. 3 demirim kalmış. Ama bir tane kazma ya, ne yapıyorum? Bir tane kazma yapmayı deneyeyim. Belki olur. Dur ya. Kazma yap. Elmas buluyoruz mu? Ne olur ne olmaz. Şimdi ne yapıyorduk? Kazma yapmadı. Dursun orada. Arkadaşlar. Şu anda suyum doldu. Neyse arkadaşlar, o kadar oynadığımız yeter. Zaten birazdan da taktım. Ben size nasıl şey oynayacağımı göstereyim. Bak, daha bir mod var. Bak, ilk önce nasıl modlar yükleyeceğinizi göstereyim. Play Store'a girip buraya şey yazın, neydi? Modlar. Minzev modları diye. Minzev modları. Ay ya, ne çıkıyor? Ha bak, çıktı zaten. Bunu yükleyin. Burada modlar var zaten. İstediğinizi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da şöyle şey falan yazıyor ama şey sorun etmez. Neyse bak, Happy Mod'u Google'den girip yüklüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Google'ye giriyorsunuz buraya. Happy Mod. Happy Mod yazıyorsunuz. Happy Mod. Happy Mod çıkınca ilk siteye tıklıyorsunuz. Kardeşim geldi yanıma. Bak, bunun su şey diyorsunuz. Ben de zaten var yemiş. Orada az önce gösterdiğim şey inmemişti. Onu ben indirmedim. Play Store'daki indirdim. Sonra sildim. Arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Minecraft serinizi, son Minecraft isminizi ve sürümünüzü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar. Ve telefon numaranızı da yazmayı unutmayalım. Çünkü beraber oynayabilelim. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.